Huri ananın oğlu doktor çıkmış, bugün geliyormuş. Ayol baksana şu resme, ne kadar yakışıklı.
Bunca yıl İstanbul'da yaşamış, konuşması, giyinmesi kim bilir ne güzeldir.
Ayol durun, verin bir de ben bakayım şuna.
Hii, ağza bak ağza, kaşını da nasıl kaldırmış.
Kız, nereden buldun o Böyle bir erkek hangimizi beğenir acaba?
Huri teyzeden çaldım.
Ay bilmem.
Ta ilkokuldan beri bende gözü vardı. Bir gün saklambaç oynarken belime sarılmıştı samanlıkta. <laughs>
İçimizde Sümbül'den güzeli yok. Ben öyle kocaman bir doktor olsam Sümbül'den başkasını seçmem. Değil mi kız? Baksana şu resme.
Kız ne biçim laf o? Sümbül bizim gelinimiz. Abimle evlenecek o, bilmiyor musun? Eşek kafalı! Ver kız şu resmi bana. Şu ağza bak, şu dudaklara bak, yavrum Kemal'im.
Ver şu resmi bana. Şuna bak be! O koskoca bir doktor. Senin neyine vurulsun? Şapşal!
Kız yellos! Bir daha bana şapşal dersen o ağzın cartla da kayırıveririm.
Asıl ben senin ağzın cart diye ayırırım.
Gel ayır bakayım!
Ne dersin bu işe?
Dur sen.
Çeşmeden su taşımak yakışır mı sana? Sen kimin sözlüsün?
Amma da konuştum be, geri zekalı! Sen ne karışıyorsun? Çek git karşımdan! Seni görünce midem bulanıyor.
Bu nazın cilven var ya, bitiriyor beni. Gafur'un ceylanı.
Hoş! Çek ayaklarını pis cenabet!
Doğru konuş erkeğinle. Bugüne bugün sözlümsün.
O benim değil, babamın sözü. Anladın mı sünnetsiz gavur?
Daha dün annemizin kollarında yaşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken, şimdi biz doktor olduk, memleketi doldurduk. Sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz.
Ay! Ay! İmdat! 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 Boğuluyorum! İmdat! Ah! İmdat! İmdat, boğuluyorum! Kurtarın beni! Ah! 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 İmdat! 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 İmdat, kurtarın beni ne olur! İmdat! Ne olur! Ah! Ölüyorum! Ah! Ne olur kurtarın beni! Ölüyorum, boğuluyorum! Ah!
Kurtaramam seni, su çok soğuk.
İmdat! İmdat!
Biraz gayret et. Gel bana doğru, gel.
Gelemiyorum, gelemiyorum.
Gel, gel kız.
Ah! Ay boğuluyorum! Sen gel buraya, gel! Ah, ah!
Allah, gel bana doğru, gel.
Sen gel, gelemiyorum.
Bu kadar suda nasıl boğuluyordun kız? Beni de heyecanlandırdın.
Vallahi boğuluyordum. Hayatımı kurtardın.
Ben kurtarırım. Can kurtaran simidi gibi adamım.
Öylesin vallahi. Hayatımı kurtardın. Sağ ol.
Üşümüşsündür. Dur, üstüne giyecek kuru bir şeyler bulalım. Böyle biraz hem ıslak hem de şey oluyor. <laughs> Gel hele. Bunlar sana biraz bol gelecek ama idare ediver.
Bol gelecek elbet. Şu boyunun uzunluğuna, omuzlarının genişliğine bak. Nahiyemizde senin gibi bir tane daha yok.
Yok canım, fena değil, idare ediyoruz işte.
Arkanı dön de değişeyim.
Döneyim değil mi?
Hı.
Dönmesem olmaz mı? <laughs> Peki, peki. Döndüm. Kız sen kimlerdensin?
Ruşen kızı Sümbül.
Ha, şu bizim sümüklü Sümbül. <laughs> Hatırladım.
Sen kimlerdensin?
Tanımadın mı kız? Huriye'nin oğlu Doktor Kemal'im ben.
Aa, şu sidikli Kemal.
Aa, yok canım, ben işer miydim?
Hem de nasıl?
Neyse şimdi tutuyorum. Altıma da etmiyorum. Doktor da çıktık. Arada gene kaçırıyoruz ama idare ediyor işte. <laughs>
Nasıl? Yakıştı mı?
Çok. Pantolonu giymeyecek misin? Altın ıslak, üşütürsün.
Giyeyim.
Dur. Giy ama ben görmeyeyim. Görürsem bir kaza çıkabilir. <laughs> Gidelim.
Nasıl olur yahu? Nasıl olur da motoruna bindirilmiş doktor benim gelinim olacak kızı?
İhsan ağa kardeşim, kalbini bozma hemen. Kızın dereye düşmüş, adam insanlık etmiş, kurtarmış. Aa, sen de pireyi deve yapıyorsun canım.
Yo, benim midem bulandı bu işe.
Allah!
Benim de baba.
Yahu topu topu bir kere motoruna bindirmiş, ne var bunda?
İyi ama bir de kendi pantolonunu giyindirmiş. Bu kadar da olmaz yahu.
Canım işi büyütüyorsun.
Selamun aleyküm.
Nahiyemizden ilk defa senin gibi bir büyük adam çıktı yani.
Bizleri pek sevindirdin, sağ ol.
Sizler de sağ olun. Ayrıca kim hastaysa, kimin hastası varsa eve buyursun. Para da almıyorum önceleri. Bu böyle biline.
Sağ ol, sağ ol doktor bey.
Yahu hık demiş babasının burnundan düşmüş. Evet. Rahmetli de borca yoğurt verir, deftere bile yazmazdı.
Ne adam, Allah rahmet eylesin.
Ya senin burnun niye kırmızı?
Vallahi bilmiyorum, senelerdir böyle.
Devamlı içki içersen böyle olur tabi. İçki içme, ayran iç, geçer.
Baş üstüne.
Ağalar selam sabah yok mu?
Selamün aleyküm. Ah!
Aa, sinek! Mikrop saçıyor. Öyleyse sinekleri öldüreceğiz.
Öldür, öldür de suratıma niye vuruyorsun?
Vururum.
Ah!
Aa, bak bu daha tehlikeli, sivrisinek.
Ulan sen babama nasıl vurursun?
Sus!
Oh!
Aa, at sineği, en tehlikelisi.
Sen artık fazla olmaya başladın. Bana bak, Sümbül'den de uzak tut, beynini dağıtırım senin!
Dur bağırma, hemen kızıyorsun. Tansiyonun çıkar. Ver bakayım nabzını. Aa, 3,5 atıyor.
Ne?
Sen hastasın. Her sabah bir saat koşman lazım. Otur, heyecanlanma. Sen de otur. Doktor olarak işe el koyuyorum. Bundan böyle herkes haftada bir saat sağlıklı yaşam koşusu yapacak. Ben de başınızda olacağım. Yarın başlıyoruz. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Koşun, koşun, koş! Konuşmak yok. Borcu alacağı karı kaynana dırdırını düşünmek yok. Kafalar boşalacak. Yerine ceylan gibi kadınlar güzel manzara resimleri alacak. Koş! 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Peki bu herif niye koşmuyor da bizi koşturuyor?
Doktorun işine karışılmaz, bir bildiği vardır.
Hay onun bildiğine!
Ay!
Buyur bakalım.
Doktorun girdiği yere sağlam adam girmez. Beni hastayla baş başa bırak.
Kemal evladım, ben seni tanırım.
Madem tanıyorsun, ben gideyim.
Ah, ölüyorum baba, beni kurtar.
Bir karar ver, kalayım mı gideyim mi?
Kal Allah'ın cezası, kal.
Hadi sen de çık. Kapıyı da kapa. Bu senin baban da çok hıyar herif canım. Sana hiç çekmemiş. Dur bakayım neyin var. Ateşin çok. Bir derece koyayım.
Yok, koyma, koyma.
Koyayım, koyayım.
Koyma. Biliyor musun? Seni görebilmek için tebeşir tozu yuttum.
Deme.
Hani ırmakta beni kurtardın ya.
Ha, evet. Sahi kurtardım değil mi?
Biliyor musun? O zamandan beri hep aklımda, kalbimdesin.
Sen de benim. Kalbim sümbül sümbül diye atıyor. Ver elini. Koy kalbime. Bak dinle. Sümbül, sümbül, sümbül. Nasıl? Kalp değil sanki bülbül.
<laughs> Peki Gafur ne olacak?
Bana ne o Allah'ın ayısından?
Ama sözlünmüş ya.
Babamın sözü o.
Şaşıyorum. Baban sana o Allah'ın ayısı ile nasıl söz kesti?
Arkanda geldi.
Bana da geldi. Herifi görünce çıldırıyorum. Bir kaşık suda boğasım geliyor.
Bu da burada.
Burada da boğarım, ne var? Yakaladığım yerde boğarım.
Duyuyor.
Duysun. Korkum mu var benim ondan? Aa! Gafur. Gafur canım kardeşim, gel seni öpeyim. Ben de seni ne kadar sevdiğimi söylüyordum. Değil mi kız? Ne zaman geldin? Niye haber vermedin? İlkokul arkadaşım benim. Gel bir daha öpeyim. Seni de öpeyim. Canım benim. Biraz karıştırdım galiba. Hoşça kal.
Nesi var kızımın?
Üşütmüş. Bol bol ıhlamur içecek. Hadi geçmiş olsun.
Borcum?
Mümkün değil.
Sağ ol.
Hayırdır Yunus emmi?
El alem evlat sahibi oluyor da geçmeç. Ah ben yanığım Kemal.
Otur hele otur. Ne yanığı? Güneş yanığı mı, köz yanığı mı?
Bu derdi Allah düşmanıma vermesin.
Nedir derdin? Derdini söylemeyen dermanını bulamaz.
Şey canım, ayda yılda bir işe yarasa diyorum.
Ha şu. <laughs>
Bu yaştan sonra biraz ayıp oluyor ama kucağına bir çocuk vermezsem karı beni boşayacak.
Ya da başka bir iş edecek. Hı? <laughs>
Ya bir babalık da bana yap. Param yok ama hayır duamı alırsın.
Sen merak etme Yunus amca. Şifalı otlarla çare buluruz senin derdine.
Nasıl?
Dağa, bayıra, ovaya salacaksın kendini. Ballı baba, çıfıt otu, dulavrat otu, itboğan, kantoron otu toplayıp bana getireceksin. Ben sana bir padişah macunu hazırlayacağım. Her zaman hazır oldu olacaksın.
Sağ ol, var ol Kemal oğlum. Hemen toplamaya gidiyorum.
Pek emin değilim ama bir deneyeceğiz. Tutarsa ben de kullanırım.
Bırakın beni!
Yürü gel!
Bırakın!
Ayıp, gel!
Hoş geldin. Korkuyor musun?
Ben mi? Yo.
Al şu iskemleyi, otur şöyle.
Oturayım.
Otur otur.
Oturdum.
Kirvesi kim Gafur çocuğun?
Müstakbel kayınpeder olaraktan tabii ki benim.
Elbette tabii. Öyle mi?
İnşallah hem düğün hem torun mürüvvetini görürüm.
Olur.
Yiğit oğlum benim aslanım.
Tekbir getirelim mi?
Yok deve. Kurban mı kesiyoruz, yoksa Gafur'un fazlasını mı alıyoruz? Gelin tutun çocuğu. Aa. Çişini ettin mi oğlum?
Ha, ettim.
İyi. Hokkabaz.
Buyurun efendim.
Kesim işi bitinceye kadar def çalacaksın.
Baş üstüne efendim.
Tam kesilirken herkes bir ağızdan yumurtanın sarısı, gitti küçük Gafur'un yarısı şarkısını söyleyecek. Başla.
Allah!
Ya Allah!
Hayır, hayır istemem! Bırakın beni! Sünnet olmayacağım, bırakın beni! İstemiyorum!
Oğlum seninkini baltadan başkası kesmez.
İmdat! Adam öldürüyorlar! Baba! Baba yetiş, kurtar beni!
Lan
Öldürecekler baba! Baba kurtar!
yeter yeter dur.
Kurtar!
Oğlum adam kesmiyoruz, şeyini kesiyoruz. <laughs> Ulan amma ötleksin be.
Kemal kardeşim, kıyma bana! Kafamı kes, şeyimi kesme! Vazgeçtim, tövbe!
Sümbülü de unut o zaman.
Öyleyse başka bir aletle Kemal kardeşim. Merhamet et Kemal kardeşim.
Peki peki. Aa. O ne lan? Tüh rezil. <laughs> Altına işedi. Ulan amma korkak şeysin. Şaka yaptım ulan. Bununla kesilir mi oğlum? Buna da keçilik et bakalım.
Hayır! Hayır! Hayır!
Başla.
İstemiyorum. Olmayacağım. Sünnet olmayacağım.
Bismillah.
Adam öldürüyorlar! Yetişin! Öldü!
Niye gelmedin? Şeyine toz ekecektik.
Tozu mozu boş ver. Görmüyor musun? Kaşınmaktan geberiyorum.
İnşallah ama ağaç mağaç para etmez sana. Ahırdan sarı öküzün kaşağısını al.
Yaşa be Kemal! Şu sendeki akıl, akıldan da büyük bir şey, yaşa!
Aklım büyük de fikrim küçük. Niçin kaşınıyorlar bulamıyorum. Ulan deminden beri söylüyorum da fark edemiyorum. İşsiz kalıp düşünmektense uyuz olup kaşınmak. Evet, uyuz olup. Demek ki millet uyuz olmuş ya. <laughs> Uyuz. Bütün umudum kitaplarda. Bu uyuzu tedavi edemezsek nahiyeyi terk etmek lazım. O zaman ben sümbülsüz ne yaparım? Mutlaka bulmalıyım çaresini. Neredesin uyuz? U, uyu, uyulu, u. Evet, uyuz. Evet, üzülerek söylüyorum ki hepiniz uyuz olmuşsunuz.
Evet, bizim gibi tertemiz insanlara hakaret bu.
Susun be! Uyuz etmeyin insanı. Uyuz, sari pis bir hastalıktır. Böceği vardır. En temiz insana bile geçebilir. Şimdi hepiniz evinizi badana edeceksiniz. Giydiklerinizi derhal yıkayıp kaynatacaksınız. Şehirdeki hastaneden getireceğim sabun ve ilaçlı suyla 3 gün yıkanacaksınız. 4. sabah kahvenin önünde temizlik muayenesi yapacağım. Şimdi uyuz mikrobu nereden yayılıyor? Önce orayı temizleyeceğiz.
Evet, derhal temizleyelim. Nereden yayılıyormuş?
Buradan. Bu sinemadan.
Ha? Anlamadım.
Şuraya çıkıncaya kadar bir şeyciğim yoktu. Şimdi hart hart diye kaşınıyorsam demek ki sinema kapanacak. Badana edilecek, ilaçlanacak.
Olamaz. Günlerce sürer. Dünyanın parasını kaybederim. Sinemamı kimse kapatamaz.
Ben kapatırım Ruşen amca. Hem sen nahiyenin en büyük adamısın.
Evet, doğru, doğru.
Sinema değil, milletin sağlığı daha önemli benim için.
Aslan doktor doğru söylüyor vallahi. Durun.
Kes! Doktor olarak nahiyemin sağlığı benden sorulur. O kadar. Hepimize kutlu olsun. Temiz. Çok güzel. Aferin. Çok güzel.
Sen zaten temizsin, bakmaya gerek yok. Ama bu herifin yanında durma, her şey geçebilir. Bakayım. Git yıkan. Temizlen. Temizlik imandan gelir. İmansız. Hadi.
Ben hala kaşınıyorum doktor bey.
Sen başka şeyden kaşınıyorsun. Ben senin kaşıntını geçirtemem. Ümidini kes. Tamam ağam. Artık sinemayı da açabilirsin Ruşen ağa.
Ah, sahi mi? Sağ ol. Sağ ol evladım.
Ey ahali! Duyduk, duymadık demeyin! İhtiyar heyetimizin kararıdır. Sümbül almak için Doktor Kemal'le Gaffur 5 dalda yarışacaklardır. 1. Halat çekme. 2. Penaltı atma yarışı. 3. İçki yarışı. 4. Nişancılık. 5. Atasporumuz güreş. İlk yarışma yarın Çayırlık'ta yapılacaktır. Duyduk, duymadık demeyin.
Doktor Kemal kimdir içinizde?
Benim. Hayrola, bir hastanız mı var?
Demek ismi çevre köylere kadar yayılan meşhur Kemal sensin.
Ta kendisiyim. Buyurun. Derdiniz nedir?
Ben Sağlık Bakanlığı müfettişiyim. Seni kanunsuz olarak hasta tedavi etmek ve sahtekarlık suçlarından tutukluyorum.
Anlamadım, nedenmiş o?
Çünkü sen gerçek doktor değilsin. Diploman da yok, üniversitede kaydın da. Araştırmamıza göre bir İstanbul hastanesinde ameliyathane hademeliği yapmışsın. Söyle bakalım, doğru mu bunlar?
Evet, doğru.
Bizimle gel. Mahkemeye çıkacaksın.
Olur.
Yoo! Doktora bak doktora! <laughs> Doktora çat, doktora çurt! Yoo!
Hakkındaki suçlamaları dinledin. Söyleyeceğin bir şey var mı?
Babam yıllarca önce öldü. Anacığım dişinden tırnağından, boğazından kestiği parayla İstanbul'da okumaya yolladı beni. Doktor olmamı istiyordu garip. Ne yaparsın, ana kalbi ister. Okuyamadım. Beceremedim. Senelerce bir hastanede hademelik yaptım. Kasabaya dönme zamanı gelince bir ışık yandı kafamda. Hem anamı üzmemek, hem de köyüme hizmet için bu suçu işledim. Doktorluğu oynamak zor gelmedi bana hakim bey. Kimseyi öldürmedim. Kimseye zararlı bir ilaç vermedim. Hiç reçete yazmadım. Kimseden 10 para almadım. Hepsi burada. Hakkımda tek bir şikayetçi varsa asın beni hakim amca.
Gereği düşünüldü. Sanık Kemal Şeker'in hiçbir zararlı tedavi yöntemi uygulamadığı tanıkların yeminli ifadelerinden anlaşılmış ve daha önceden de sabıkası olmadığı göz önüne alınarak beraatına karar verilmiştir.
Sağ olun hakim bey.
O ilaçtan ben de isterim.
Seninkine fazladan ilave olarak kişnişle meyan kökü de katacağım ki ikizlerin olsun baba.
<laughs>
Sümbül Yeşil, Bay Gafur Bulut'u eş olarak kabul ediyor musun?
Hayır! Hayır! İtirazım var! Bu nikah kıyılamaz!
Anlamadım. Niçin kıyılamazmış?
Yarışmamız yarım kalmıştı. Değil mi ağalar?
Evet, yarım kalmış.
Evet.
Evet, doğru.
Seni bu ayıya kolay kolay bırakır mıyım kız? Unutma. Daha seninle bir güreşimiz var. Erkeksen yürü er meydanına.
Öyle mi lan? Ben de senin kemiklerini çatır çatır kırmazsam bana da Gafur demesinler.
Yarışmaları Kemal kazandı. Sümbül'ü hak etti.
Konuşmuyorum seninle. Kalleşlik ettin. Küsüm sana hayat boyu.
Ne o kız Şadiye? Ne ağlıyorsun tek başına? Yaslan Yaşar'a gitme yabana. Yahu Yaşar yandı tüttü duman oldu senin için be.
Ne körmüşüm ben.
Şadi.
Oldu bu iş. Hadi hepinizi düğünüme bekliyorum.
Doktor Civanım, doktor, doktor civanım, ne istersen alayım, ben sana varayım.
Doktor Civanım, doktor doktor Civanım, ne istersen alayım, ben sana varayım. Doktor Civanım, doktor doktor Civanım, ne istersen alayım.